Her nefes alışımda ciğerlerim özlemini çekiyorum. Her sigara yakışımda, hasretinin kor ateşinde ben de yanıyorum. Anla artık, sensiz geçen her bir anda, gözlerimdeki ışıktan yoksun her karanlıkta. Yüreğim sızlıyor içten içe ve canım acıyor. Duvarlar pembe düşlerime el koymuşsa, yalnızlık son restini çekip kalbini rehin almışsa, anla işte, düşündükçe yokluğunu, andıkça ismini, yüreğim ağlıyor içten içe. Canım yanıyor, canım yanıyor. Sar beni, sıkıca sar sadık dostum, çileli davamın dermanı hüzün. Dışarıda delice esen rüzgar, içimde sana birikmiş özlemler. Dilimde şehrain türküleri, elimde vuslatların taze gülleri. Sana geliyorum, hasret dağlarını aşarak. Arala perdelerini güneşe artık. Vakit, vakit kavuşma zamanı, arala.
Seni ben hüzünlü bir akşam tanıdım. Gönülden vuruldum sevgilim. Alıştım sesine, sımsıcak eline, hasretim tenine geri dön. Neredesin bilemem, sensizim gülemem, içimden silemem sevgilim. Neredesin bilemem, sensizim gülemem, gönülden silemem geri
Neredesin be, neredesin bilemem. Umutlar hayallerimi kovalarken, bir sen vardın içimde, bir de sevdan. Yeşeren sevdamız vardı içimizde. Hayata dair yaşadığımız sevdamız vardı.
Duy beni meleğim, benim son dileğim, sen geri gelmezsen öleyim. Yavrumuz ağlıyor, yüreğim yanıyor, tahammül edemem geri dön. Duy beni meleğim, benim son dileğim,
Şimdi o ırmakların hayallerinde kayboluyorum. Günden güne bitiyorum. Artık umutlar hayallerimi değil, hayaller içerisinde son nefesimi bekliyorum. Sevdamızı ağlıyorum her gün. Sokak lambaları altında sevdamızı ağlıyorum her gün.
Bir elimde kadeh, bir elimde sigara. Biliyorum, bu da yetmez bana. Düşerim tekrar yollara. Arar gözlerim seni boş kaldırımlarda. Gecenin karanlığı götürür beni uzaklara. Dolar yine gözlerim, biten sevdamızın ardından. Ağlar ara sıra. Hiçbiri anlamadı bu seveni. Beni anlayan bir sen vardın. Sen de kaybettin artık beni. Sen de kaybettin artık. İki yüz ihanet, yalan ihanet olmuş hayat. Vurgunlar ihanet, talan ihanet. İnsanı insandan çalan yine ihanet. Haksız yere hüküm salan yine ihanet. Hayatı acımasız yapan yine ihanet. Sana geliyorum mürekkebimi yakarak sana.
Yavrumun anası, ayrılık yarası, zor gelir çekemem sevgili. Ardından ağlayan, özleyen iki can, sesimi duyarsan geri dön. Neredesin bilemem, sensizim gülemem, İçimden silemem geri.
Bahar gelir, içime sıcacık bir hüzün sarar. Özlem duyarım sevdiğimi.
Neredesin bilemem, sensizim gülemem, gönülden silemem geri.
Bir an alevlenir, bir an durulurum. Dalgalı bir deniz gibi dolarım. Vurdukça yüreğime hatıralar. Seni anar, seninle konuşurum her zaman. Sevdalı, neredesin bileyim, neredesin söyle.
Duy beni meleğim, benim son dileğim, sen geri gelmezsen öleyim. Yavrumuz ağlıyor, yüreğim yanıyor, tahammül edemem geri dön. Tadı yok, tuzu yok sensiz bu hayatın. Neredesin yavrumun anası, gönlümün yarası, neredesin? Yeniden sevmeye gücüm yok bilesin. Umudum, tek çarem sensin, geri dön. Bak bebeğin ağlıyor, o ağladıkça yüreğim yanıyor. Dayanamam, tahammül edemem sensiz. Koyma bizi öksüz, geri dön, geri dön. Duy beni meleğim, benim son dileğim, sen geri gelmezsen öleyim. Yavrumuz ağlıyor, yüreğim.